Kızlar, kızlar, kızlar. Ah, evet, Twilight, bu sen misin? Evet, prenses oldum. Aptal Celestia arkadaşlarım olduğu için falan filan beni prenses yaptı. Artık okulun en havalısı benim. Görüşürüz ezikler. Dur. Ah ne? Ben bir prensesim. İstediğimi yapabilirim Sunset Shimmer. Onca yıl seni dinlemek zorunda kaldım. Ama artık sana ihtiyacım bile yok. Hayır. Bakarsan sen hala bir aptalın tekisin. Hey! Ben aptal değilim, tamam mı? Heh. Oh, duvar. Ve görünü ve bakarsan hala o şapşal Elizabeth okulun en popüleri. Ben ne yapabilirim? Prensesim. İstediğimi yaptırırım. Hayır. İstediğini yaptırabilirsin. Fakat Elizabeth'i popülerlikten indirmek için birine ihtiyacın olacak. Kafası çalışan birine. Kime yani? Benim gibi birine. Ve artık prenses sen olduğuna göre tacın falan vardır herhalde, değil mi? Evet, tacım var. Hem de çok güzel pembe bir şey böyle. Üzerinde yıldız mıldız var. Aa, çok güzel. Ah tamam, gevezeliği bırak şapşal. Bana o taç lazım. Neden? Prenses sen mi olmak istiyorsun? Ah, hayır şapşal. Eğer o tacı Elizabeth çalmış gibi gösterebilirsek o zaman Elizabeth'i kanunen hapse attırabilirsin. Ve böylece en popüler yine sen olursun. Ah, dahice. Sağ ol zaten. Ha şapşal. Evet. <laughs> Şapşal. O tacı aldıktan sonra ve Elizabeth'i hapse attırdıktan sonra okulun en popüleri ben olacağım. Harika bir plan. Ve ondan sonra tüm Equestria benim olacak. Ne dedin? Hiçbir şey. Tamam o zaman hadi gidelim, daha ne bekliyoruz? Evet.
<sighs> Yine okulda yeni bir gün ve herkes hala benden nefret ediyor. Ha ha ha, bakın ezik eşek burada. Ben eşek değilim, sizin bildiğiniz gibi. Neden bu kadar tuhaf konuşuyorsun? <laughs> Onarıyor musun yoksa? <laughs> Evet, çiftlikten geldiğim için sesim böyle. Siz de biliyorsunuz. Evet, sen çiftlikten geliyorsun. Ama bir eşek olarak. <laughs> Hadi gidelim. Neden herkes bu kadar kaba olmak zorunda? Ah. Neyse artık. Ah, Applejack, iyi misin? Ah evet, mükemmelim. Herkes benimle alay ediyor. Ve ben işte neyse. Ah, senin için üzüldüm Applejack. Cidden. Yok canım. <laughs> Üzülmeye hiç gerek yok. Eşekler ağlamaz, değil mi? Ah, zavallı Applejack. Neden herkes bu kadar kaba olmak zorunda ki? <clears throat> Elizabeth siz misiniz? Aa, evet, ben Elizabeth'im. Benimle gelmeniz gerekiyor. Hemen. Bir dakika, siz kimsiniz? Ben polis ve odanızda bir taç bulundu. Prenses Twilight'ın tacı. Ne? Twilight Prenses mi oldu? Hadi benimle geliyorsunuz. Hayır, ben bir şey çalmadım. Vay canına! Planın işe yaradı. Artık en popüler ben olacağım. Harika. Evet, her neyse. Bana teşekkürü sonra edersin. Aa, tamam, bye bye. <laughs> Ezikler. Ben Celestia'nın en gözde öğrencisiyim. Neden o aptal Twilight'ı seçti ki? Ama tacı çaldıktan sonra ona göstereceğim. Ah, ne dedin? Hiçbir şey. <laughs> Neyse, hadi gidelim buradan. O aptal Twilight'a bir dakika bile dayanamam. Gidelim. Bu ses de ne?
Alo, acaba orada kimse var mı? Tamam, gidip bir baksam iyi olacak. Ne zarar gelebilir ki? Doing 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 doing. Ha? Açayım şunu bari. Puş. Ha? Ama bu bir kedicik. Kim kedileri çöpe atar ki? Merak etme kedicik. Seni oradan hemen hemen süper süper bir şekilde kurtaracağım. Tamam, bununla ne yapabilirim acaba? Hey, atalım gitsin. Aa, özür dilerim. Sen iyi misin kedicik? Ay, çok gıdıklıyorsun. <laughs> Tamam, senin adın ne olsun? İkinci Pinkie Pie. Pinkie Pie 2. Yok, yoksa yeşil gözlü Pinkie Pie ya da pofuduk Pinkie. Adın ne olsun? Harika bir ad. Senin adın bundan sonra Miyav. <laughs> Peki sen burada tek başına bu soğukta ne yapıyordun o çöp kutusunda? Aa, hiçbir şey anlamadım. Neyse, Fluttershy'e gideyim. O bir şeyler bulur. Polis Bey, cidden ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey çalmadım. Neden bahsettiğinizi bile bilmiyorum.
Hayır. Siz bir taç çaldınız. Prenses Twilight'ın tacı. Bu yüzden hapse gidiyorsunuz.
Ama yargı bitmiştir. Hayır. Hey Ezik Jack, burada ne yapıyorsun?
Ah, gerçeğinde dolabıma gidiyorum.
<laughs> Seninle işimiz daha bitmedi.
Nereden bahsediyorsun?
Neden bahsettiğimizi bildiğinden eminim. Bitirelim onu. Evet.
<laughs> Bir dakika. Bundan hiç hoşlanmadım.